Arkadaşlar, bu uygulamanın en zor arabası işte bu. Traktör araba. Bu araba çok ince detayları çok zorluyor insanı. Ama yine de çizmeyi deneyin siz. Bence yapabileceksiniz. Biz denedik ama olmuyor. Kolay gelsin. İyi seyirler.
Arkadaşlar bu araba çok zor bir araba. Biz çok denedik bunu. dört beş kere denedik arkadaşlar. Ama güzel olmadı.
Umarım siz güzel yaparsınız.
Umarım sizin elleriniz güzeldir ve güzel yaparsınız. Arabamız güzelleşiyor. Traktör haline geliyor arkadaşlar. Ve zorlaşmalar başlıyor. Zor yerler başladı arkadaşlar. Bu yerleri çok zorladı arkadaşlar bizi. Şu ön taraf, arka taraf, ön tarafla arka taraf çok zorluyor. Orta pek zorlamıyor.
Arkadaşlar şu yandaki lastiğe çok dikkat edin. O da acayip zorluyor bir müddet sonra. Yan lastiğin kenarlarını.
İnce detaylar da çok zorluyor arkadaşlar. Siz bunu yapabilirsiniz. Size güveniyoruz. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Abone olunuz. Ve arabanın arabanın ince detaylarına geçtik.
Bugün
Ve boyamaya geçtik arkadaşlar. Boyamak sizin işiniz. İstediğiniz renge boyayabilirsiniz.
bugünkü videomuzun da sonuna geldik. İşte yine bir şaheser yarattık. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.